Ediyor. Gözlemliyoruz. Yeterli. Ben tedbirini aldım. Ee, ekip gönderdik şimdi.
Kimseye yaklaşmıyor.
Kanal kazıcı talep etti karayollarından arkadaşlar. Orada o çalışıyorlar. Ki kamyon talebi oldu o su temizlemek için. Onlar da orada çalışmaya devam ediyor.
Dağılacağız. Bir çay içip dağılacağız. Basın mensuplarına da bir çay ısmarlıyor. Ee, son kırk sekiz saattir ilimizi etkisi altına alan yağışı hep beraber e, takip ediyoruz. Öncesinde tedbirler alındı. E, çok şükür bugüne kadar, e, bu ana kadar arkadaşlar e, can kaybı, ciddi bir yaralanma meydana gelmedi. Öncelikle bunu paylaşmak isteriz. Tabii e, yine gün içerisinde bir araya geldiğimizde ve sürekli arkadaşlarımız sizlerle bilgi paylaşıyorlar kriz merkezinde. Şu ana kadar son on yedi saatte arkadaşlar yüz seksen milimetre e, en fazla yağış Kozlu'ya. Yine e, yüz altmış milimetre de son on yedi saati veriyorum. E, Zonguldak merkeze yağış düştü. Ereğli yetmiş e, civarında. E, yine toplamda e, Kozlu'ya e, son kırk sekiz saatte iki yüz on altı milimetre yağış düştü arkadaşlar. Yine e, merkeze de iki yüz üç milimetre. Bu tabi beklenenin çok üzerinde bir yağış. E, çünkü on iki saatte e, elli milimetre olarak e, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün e, tahminleri e, bu şekildeydi. Dolayısıyla beklenenin çok daha üzerinde bir yağış aldık. Ancak Allah'a şükür e, şu ana kadar bir sıkıntı, ciddi bir sıkıntı yaşamadık. Tabii burada şu ana kadar bizim e, yetmiş dokuz ihbar yapıldı. Bunların e, elli sekizi e, su baskını, e, on üçü e, toprak kayması, yine sekizi kaya düşmesi arkadaşlar. E, dolayısıyla hepsine müdahale edildi. En son e, on altı otuz yedide Asma e, Mahallesi'nde, Merkez Asma Mahallesi'nde bir bahçe duvarının e, evin duvarına, e, evin duvarını yıkması sonucu altmış beş yaşında bir amcamız e, çok şükür e, yara almadan e, kurtarıldı. E, herhangi bir sıkıntı yok. Tahliye edildi, ev tahliye edildi. E, şu anda bir sıkıntı yok. En son e, heyelan, e, en kritik vakamız e, bu ana kadar bu idi. Çok şükür onda da bir sıkıntı olmadı. E, şu anda tabii e, takip ediyoruz değerli arkadaşlar. Yine e, bütün e, şunu e, Belirtmek isteriz. E, hazırlık çalışmalarında geçmişte heyelana, taşkına maruz kalan konutlar, işyerleri hepsi e, bütün ekiplerimiz, başta AFAD ve emniyet, jandarma sorumluluk bölgelerinde kaymakamlıklarımız, e, bu vatandaşlarımız buraları gerektiğinde tahliye edilmesi ve şu anda bütün buralar e, tahliye edildi ve arkadaşlarımız yine takip ediyorlar. Riskli yerleri geçmiş taşkınlarda, heyelanlarda, afetlerde bu şekilde risk altında olan, tespit edilen bizim risk azaltma planlarımızda yer alanlar, e, bunlar tahliye edildi. Yine titizlikle takip edeceğiz. Sizler vasıtasıyla ben tabii bütün Zonguldak, tüm vatandaşlarımızı uyarmak istiyorum tekrar. Çünkü e, henüz tehlike geçmiş değil. Özellikle saat altı yedi ile on iki arası şiddetli yağış devam edecek. Yani bir e, metrekareye bir elli altmış metre, altmış milimetre daha yağış bekliyoruz. Yani saatte altı yedi milimetre olmak üzere bir yağış bekleniyor. Yine yarından gece on ikiden itibaren yarın akşama kadar zaman zaman şiddetini kaybedecek ama yine gün, gün içerisinde kırk, on ikiden sonra kırk elli milimetre daha bir yağış bekliyoruz. Dolayısıyla kırk sekiz saattir devam eden bir yağış var. Özellikle heyelan riskli yerler her ne kadar tahliye edilmiş olsa da yeni riskler oluşabilir. Toprak doymuş vaziyette. Bütün vatandaşlarımızı ikaz etmek istiyorum. Zorunlu olmadıkça, zorunlu olmadıkça e, lütfen dışarıya çıkmasınlar. E, yaya olarak, araçla. Çünkü herhangi bir küçük bir derecik veyahut da bir menfezden, menfez taşması sonucu rüsubat gelip yolu kapatabiliyor. Orada trafik sıkışıklığı olabiliyor. Bazen bu karayolunda oluyor, bazen mahalle aralarında oluyor. Dolayısıyla bizim tabii ekiplerimiz sürekli takip ediyor ancak ekiplerin rahat çalışabilmesi için, e, riski minimuma indirmek için araç trafiğini, yaya trafiğini, insan hareketini mümkün olduğu kadar azaltmamız lazım. Yani herhangi bir acil durumda, bir ihtiyaç durumunda direkt yüz on ikiyi arasınlar.
Burada mı oturuyorsunuz abi? Sabah mı oldu?
Elektrik yok, elektrik yok.